Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle garip bir konuyu konuşacağız. Türkiye'den kaçan Türkleri zaten biliyoruz. Çok değerli insanlarımızı maalesef bu yolda kaybettik. Hatta bir ara Twitter'da öyle bir akım vardı. İşte Türkiye bir şey kaybetti ama Avrupa ya da Amerika şunu kazandı gibisinden. Ki bu gibi paylaşımlar genelde tepki de çekiyordu. Çünkü atıyorum biz yazılımcı kaybediyorduk, adam oraya kurye olmaya gidiyordu. İnsanlar hayatından memnunsa tabii ki bu konu hakkında diyebileceğimiz bir şey yok. Sonuca baktığımız zaman paradan da ziyade insanlar adalet için, ifade özgürlüğü için ya da sokakta yürürken mutlu yüzler görmek için oralara gidiyordu. Anlaşılır bir şey. Ancak bugün konuşacağımız konu birazcık farklı. Avrupa'ya gidip orada tutunamayan, Avrupa'dan kaçan Türkler. Evet, Türk gençlerinin kafasını birazcık anlayabiliyorum bu noktada. Sürekli bir cennet betimlemesi var Avrupa hakkında. Oraya gidince bütün sıkıntıların biteceğini sananlar. Çok fazla duyduğum işte Avrupa'ya bir kapağı atayım da ondan sonra bakarız gibi cümleler. Bu konuyu irdeleyeceğiz. Geçen günlerde Twitter'a bir video düştü. Hollanda'ya giden Türk bir yazılımcı bir video çekiyor ve burada yaşam standartlarının Türkiye'dekinden daha kötü olduğunu söylüyor. Birazdan izleyeceksiniz zaten videoyu ama işte maaşının yarısı daha ona gelmeden kira ve sağlık sigortasına gidiyormuş. Günlük bütçesi elli euroymuş ama öğle yemeği yirmi euro. Doğalgaz açamadığından, dışarıdan bir kahve bile içemediğinden falan bahsediyor. Buyurun önce o videoyu dinleyelim.
Ben Onur Gürel. iki bin on dokuzda İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Ben burada şu an Hollanda bir mühendis olarak geldim. Ev arkadaşım senior, benden daha tecrübeli. Yani buranın Güngören'i, Esenler'i diyebileceğimiz bir semtte biz ev paylaşıyoruz. Gerçekten Avrupa'da dışarıdan yemek yemek büyük bir lüks arkadaşlar. Hani bunu moral bozmak için söylemiyorum ama Türkiye'deki çoğu beyaz yakalı arkadaşım aynı. Ben A V M'de en kaliteli yemeği yerim. Her antrenman öncesi kahvemi Starbucks'ta içerdim ama mesela şu an evde yapıyorum. Kredi kartını okuturken umurumda olmayan kalemler şu an ciddi bir yük yani sırtımda. Evime söylediğim kolayı burada gidiyorum. Bir buçuk kilometre uzaktan Coca-Cola ya da Pepsi asla almıyorum bütçeme zarar vereceği için. Marketin kendi kolasını alıyorum. Jumbo marketin kolasını alıp onunla geliyorum eve. Yani hanginiz Türkiye'de beyaz yakalı fiyat biraz ucuz olsun diye Le Cola içiyor? Gelelim bir de sağlık sistemine. En basitinden bir uzman doktor görmeniz üç aydan daha kısa sürmüyor. Bir diş dolgusu yaptırmanız bir ay sürüyor. Yani doğumda ebe kullanılıyor. Yani hani bin sekiz yüz elli yılındayız sanki. Doğumların yüzde yetmiş beş civarısı evde doktorsuz ebe eşliğinde yapılıyormuş. Hani beni şok eden bir bilgi oldu bu.
Evet, şimdi cımbızlama falan demeyin diye söylüyorum. Videonun bazı kısımlarını kestim çünkü uzun bir videoydu. Genel mantığı anlayasanız diye koydum. Tabii ki bu video paylaşıldıktan sonra çok fazla tepki geldi adama da. Sen becerememişsin, sen yapamamışsın gibisinden. üç bin euroya Hollanda'da hayatta kalmaya çalışan bir insan ve aslında söylediği şey de bir soruya çıkıyor. kırk bin lira maaşla Türkiye'de yaşamak mı yoksa üç bin euro maaşla Hollanda'da yaşamak mı? Bu soruyu size de sorayım arkadaşlar. Siz hangisini tercih edersiniz? Bana sorulacak olursa birçok farklı açıdan değerlendirebilirim. Mesela ben konuşmayı çok seven bir insanım ve ifade özgürlüğüne çok değer veriyorum. Bu yüzden söylemek istediklerimden dolayı hapise girmeyeceğim, adaletin sağlanabileceği ve sokakta mutlu yüzler görebileceğim bir yer olan Avrupa'ya gitmeyi pek tabii ki tercih edebilirim Ancak bir yandan da kırk bin lira gerçekten güzel bir para bugün Türkiye'de. Ya o kadar büyük bir para olmasa da en azından geçiminizi eğer tekseniz çok rahat bir şekilde sağlayabileceğiniz bir miktar. Ama burada kaldığım süre zarfında da söylediklerime dikkat etmek zorundayım. Yarın bir gün adaletle bir işim olduğunda da hukuka ne kadar güvenebilirim bunu sorgulamak zorundayım gibi soru işaretleri var. Zaten ben bu örneği hep vermişimdir. Arkadaşlar mesela para falan olsaydı en başında millet Arabistan'a kaçardı, Katar'a giderdi. Onlar da dünyanın en zengin ülkelerinin başında geliyorlar. Müthiş bir refah seviyeleri var. Ancak siz gördünüz mü çok nadirdir. Hatta yoktur. Ben Suudi Arabistan'a gideceğim işte orada hayatımı kuracağım, orada çok güzel para var falan diyen. Çok güzel para var da çok güzel hukuk devleti var mı? O yüzden zaten özellikle Orta Doğu'dan gelen insanlara Türkiye bile yetmiyor. Çoluğuyla çocuğuyla herkesin hayatını riske atarak Avrupa'ya gitmeye çalışıyorlar. Elbette Türk gençleri de buna dahil. Şimdi bu noktada söylemek istediğim şey bizim insanımızda Avrupa ile alakalı oluşmuş gerçekten çok güzel ve aşırı overrated bir ön izleme var. Yani Avrupa'yı düşününce hemen insanların aklına güzel şeyler geliyor. Ancak Avrupa'da bir Türk olarak yaşamanın çok büyük zorlukları da var. Ben yaklaşık yedi aydır yurt dışında yaşayan bir insan olarak Avrupa'da değilim ama buradan bile yurt dışında bir Türk olarak yaşamanın zorluğunu net bir şekilde hissettim. En başında bakın en milliyetçi olmayan insanından tutun ki ben gram milliyetçi bir insan değilimdir. Sıla özlemi oluyor arkadaşlar. Toprağınızı, kültürünüzü, dilinizi özlüyorsunuz. Ben bu konuyla alakalı gerçekten çok gözyaşı döktüm. Gün boyunca İngilizce konuşuyorsun. Kendi olmayan bir dilini konuşuyorsun ya da başka ülkeye gittiysen atıyorum Almanya'daysan Almanca konuşmak zorundasın falan. Ben Türkçe şarkı duyunca bile böyle gözlerim falan yaşarıyordu. Ailen, arkadaşların, sevdiğin her şey. Senin evin orası en nihayetinde ve bambaşka bir kültüre gidiyorsun. Birçok insan da gittikten sonra bir kültür şoku yaşıyor. Çünkü kaldıramıyorlar. Kültür şoku, özlem, dil gibi konuların üzerine bir de ırkçılık eklenirse ki Avrupa'da bu yaşayabileceğiniz bir durumdur. İnsan iyice depresifleşiyor. Bakın buradan şu sonucu çıkarmayın. Zaten o noktalara da geleceğim. Avrupa aslında toz pembe değildir. İşte insanların gitmesi yanlış bir tercih. Hayır abi. Bu tamamıyla senin kararın. Ben sadece burada yaşanabileceklerden bahsediyorum. Çünkü bizde şöyle bir algı var. Oraya bir kapağı atayım da ondan sonrasına bakarız. Ya ondan sonrasında orada bakılmıyor işte. Yurt dışında yaşamış insanlar beni daha iyi anlayacaktır. Ama bir yandan da çektiğim tüm bu zorluklar seni güçlendiriyor. Bir kere yeni bir kültür öğreniyorsun. Yeni bir dil öğreniyorsun. İnsanları, kendini tanımaya başlıyorsun. Ve kendi standartlarını oluşturuyorsun. Ve bu Avrupa'da tutunup tutunamama noktası tamamıyla insandan insana değişebilecek bir şey. Kimisi tüm bu saydığım etmenlere karşı tutunur ve kendini geliştirmeye devam eder. Kimisi ise tutunamaz ve geri döner. Benim bu noktada söylemek istediğim şey, neden vizyonumuz sadece Avrupa ile kısıtlı? Ben birçok insanda bunu gördüm. Avrupa veya Amerika dışında dünyada ülke yokmuş, dünyada fırsat yokmuş gibi davranan çok fazla kişi var. yedi aydır Asya'dayım ve çok zengin Türklerle karşılaştım. Ve adamların zengin olma hikayeleri o kadar garip ki. Mesela adam Avrupa'yı falan düşünmemiş en başına. Demiş ki ben neden Kamboçya'ya gitmiyorum? Bakın şu demek değil. Tabii ki Kamboçya'daki fırsatlar ve Avrupa'daki fırsatlar çok başka. Ama dünyayı Avrupa ve Amerika'dan ibaret sanmak da büyük bir vizyonsuzluk göstergesi. Şu Asya'da gezdiğim süre zarfında o kadar fazla vize ile alakalı soru aldım ki. Abi Malezya'ya nasıl vize alıyorsun, Tayland'a nasıl vize aldın falan filan. Yani bakın arkadaşlar, insanlar o ülkelere vize alınmadan gidilebileceğini bile bilmiyorlar. O ülkeleri bu dünyanın dışından falan sanıyorlar. Oysa Tayland'da da, Kamboçya'da da ya da dünyanın başka bir yerinde Venezuela'da, Paraguay, artık neresi olursa olsun. Ya şu map'i elinize alın bir bakın. Fırsatlar dünyası çok geniş. Yani herhangi bir yerden bir şey yakalayabilirsin ve hiç tahmin edemeyeceğin bir şekilde zengin olabilirsin. Daha da farklı bir şey söyleyeyim. Hiç tahmin edemeyeceğin bir şekilde mutlu olabilirsin. O kadar fazla insan var ki, o kadar fazla Türk var ki dünyada adını duymadığınız adalarda yaşayan, atıyorum adam yıllar önce oraya gitmiş bir tatil için, ondan sonra oradan arkadaş edinmiş, bir şekilde çalışmaya başlamış, sonra orada bambaşka bir meslek yapıyor falan. Adam yani şunu dememiş, hadi Avrupa'ya gidelim oradan iş bulalım şunu yapalım falan. Tamam Avrupa'ya gidin de şunu demek istiyorum. Dünya çok büyük be kardeşim. Şu vizyonunuzu da açın yani. Son olarak her zaman belli bir programınız olsun. Avrupa'ya gitmek isteyenler de Amerika'da ya da başka bir ülkede de. Ve şunu bilin, çok büyük zorluklar yaşayabilirsiniz. Konfor alanından çıkmak böyle bir şey. Bunu hayatınız boyunca yaşamadıysanız ve atıyorum yirmi yirmi bir yaşında yaşayacaksanız ilk defa size çok daha zorlu gelebilir. Ki bazı insanlar çok daha geç yaşıyorlar. Ama o konfor alanından çıkmadıkça, o götünü kaldırmadıkça da güzel şeylerle karşılaşamıyorsun. Bugün bu konulara değinmek istedim. Dinlediğiniz için sağ olun, kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz dostlar.